Merhaba, iyi akşamlar herkese arkadaşlar. Evet arkadaşlar, haftanın ilk günü borsa bin üç yüz yetmiş üç yirmi beş gerilemiş, o seviyeye gerilemiş, gerilemiş diyorum. Ben bugün borsaya bakamadım, takip edemedim. Bir aracı kurumdan sabahtan toplantımız vardı. Sonra öğleden sonra da Kadıköy'de işlerim vardı. Ee, akşam geldim baktım bir e, çöküş yaşamış. Ama ben bunu iki gün önce söylemiştim yani arkadaşlar. Bundan sonra bu olacak, gerçekleşecek. Fibonacci trendinde, direncinde değmiş, hemen üzerinde kapatmış. Ama bu trendi kıracak arkadaşlar. Yeni trendlere gidecek borsamız. Sonra yorumcuları dinledim arkadaşlar. Ne diyorlar piyasayı takip edemediğim için. Bakayım dedim onların düşünceleri ne. Ben hepsini dinliyorum, hepsini izliyorum. E, Delta varyantı, pandeminin Delta varyantından piyasa tedirgin olmuş. Satışlar o yüzden hızlandı. Arkadaşlar doğru konuşmuyorlar. Doğru konuşmuyorlar. Korkudan doğru konuşamıyorlar. Delta'yla, varyantla, pandemiyle alakası yok. Şimdi e, bakın arkadaşlar, bu kanalı açtığımda yatırımcı arkadaşlara şunu söyledim. Borsada bela tek başına dolaşmaz. Eğer bir kötü haber gelmişse ikinciyi bekleyin, üçüncüyü bekleyin. Ve aylar önce dedim ki arkadaşlar, zirveden çığ koptu. Yavaş yavaş geliyor. Bu her gelişte çığ birazcık daha hacmi de artacak, kütlesi de artacak, ağırlığı da artacak. Kütle, hacim ve ağırlık arttıkça aşağıya yuvarlanışı daha da şiddetlenecek, hızlaşacak dedim. Evet arkadaşlar, yani çığ bir ufacık kar tanesinin rüzgarda böyle büyüyerek aşağıya doğru, sonra büyük bir kütle halinde şiddetli aşağıyı tahrip etmesiyle.
Ya da arkadaşlar ormanda çıkan bir yangını düşünün. Bir ateş yaktığınızı düşünün. Mesela ateş yakacaksınız mangal yaparken. İlk önce böyle bir dumanla böyle bir hafif bir alev alır. Sonra üflersiniz, azıcık rüzgarlarsınız, yerlersiniz, alev birden çoğalır. Yani yangın da böyledir. Borsadaki düşüşler, yangınlar da böyledir. Bir ufak ateşten çıkar, ondan sonra bütün ormanı yakar, mahveder. Dolayısıyla arkadaşlar bu biraz sonra daha da şiddetlenecek bu düşüş. Yani varyant falan filan değil arkadaşlar. Asıl neden başka şey. Kimse ağzına alıp itiraf edemediği için, söyleyemediği için bu arkadaşlarımız da piyasada kendini uzman, yok içlerinde gerçekten uzmanlar da var ama yani doğruları söyleyemiyorlar. Hadise şu arkadaşlar. seksen dört milyon pazar günleri istirahatlerinde, istirahat günlerinde sabah saat yedi buçuğa saat kurmaya başlamıştı. Yani ne demek istediğimi anlayın arkadaşlar. Evet, bunun nereye gideceğini kestiremiyor piyasa. Yani bu işin nerede noktalanacağını, nereye yansıyacağını, ne zaman nereye sıçrayacağını piyasalar kestiremiyor ya da kestiriyorlar. Çok iyi biliyorlar. Yani nihayetinde paranın döndüğü yer buralar. Dolayısıyla arkadaşlar piyasaların tedirginliği asıl nedeni bu. Yoksa pandemiden, e, varyant değiştirmesinden, delta varyantından olmuş olsaydı ilk çıktığında dünya bilinmeyen bir e, salgınla karşı karşıyaydı. iki bin yirminin Mart'ında ilk on ayın on birinde Türkiye'de görünmüştü ve dünyada da artık başlangıcıydı neredeyse. Ee, ve onun arifesinde hatırlayalım, pandeminin arifesinde iki bin on dokuzun sonlarında, iki bin yirminin başlarında dünyayı global bir ekonomik krizin beklediği konuşuluyordu. Ne zaman pandemi başladı, o dünyayı bekleyen ekonomik kriz e, bıçak gibi ortadan kalktı, kesti böyle. Hiç kimse o dünyayı bekleyen ekonomik krizi konuşmaz oldu. E, pandemi ekonomik krizin devasasıydı ama dünyada piyasalar etkilenmedi. Pandemiye rağmen, pandemiye inat Borsalar nereden nereye geldi? Şimdi yani varyantıyla mutasyona uğramış halinden mi etkilendi? Yani e, arkadaşlar e, birazcık şöyle mantık süzgecinden geçirince yumurtaya uydurulmaya çalışan kurtlar çok komedi oluyor, komik oluyor yani. E, işin aslını sesli dile getirmekten korkuyorlar. İşin gerçeği belli. Nedeni belli. Yani piyasalar bu işin nereye sıçrayacağını ya kestiremediklerinden ya da kestirdiklerinden. Üçüncü bir şekli yok. Dolayısıyla arkadaşlar bu gene böyle zikzaklarla bu bin iki yüzlere, bin iki yüz kırk dörtlere kadar gelecek. Peki bin iki yüz kırk dört duracak mı? Hayır arkadaşlar, ben burayı da aşağıya düşeceğini tahmin ediyorum. Zaten e, ben bu yılın ilk başındaki izleyenler bilirler. Bu tarihleri öngörmüştüm. Yani Haziran'dan ikinci yarısından iki bin yirmi birin ikinci yarısının başında borsa yatırımcısının çok dikkatli olması gerektiğini, hisse senedi pozisyonunda bulunmaması, bulunsa da çok cüzi bir hisse senedi pozisyonunda bulunması gerekliliğini somut verilerle anlattım, gösterdim, tek tek izah ettim. Ama o günden bugüne kadar öngörülebilmesi mümkün olmayan olumsuzluklar yaşamaya başladı. Şimdi hepsini birleşince olumsuzluk bir değil beş oldu, katladı. Dolayısıyla daha e, bu gerileme gerileme değil arkadaşlar. Tabii teknik benim işim değil, uzmanlık alanım değil. Ee, buradan Eray Bey kardeşimize e, rica edelim. Şu endeksin onun uzmanlık alanına giren, onun e, donanımıyla, onun tecrübesiyle tekniğin bir analizini de kendisinden dinlemek isteriz, isterim. Herhalde sizler de istersiniz. Bu video marifetiyle kendisine bir ricada bulunalım. Bizi kırmasın, bir endeksin teknik analizini yapsın. Bakalım onun teknik analizindeki veriler bize hangi gelişmeyi işaret edecek, hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum şimdilik.